Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bölümünün e, yani Brawl Stars videosunun birinci bölümündeyiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Pumba izleyeceğiz arkadaşlar. Öyle bir kanal var. Göstereyim hatta. Burada Pumba yazıyor zaten. Abone oldum ben buna. Seviyorum çünkü. Siz de abone olabilirsiniz. Şuradan hemen başlatalım arkadaşlar bölümümüzü.
Yeah, boy.
Böyle hileci adamlar var arada.
Surprise, motherfucker.
Yeah, birdie, birdie, birdie. Who wants some T N T?
Oh no.
Ha ha!
Do it. Do it! Come on, kill me! I'm here! Come on! Do it now! Kill me!
Thank you very much. Wham, bam, here comes Pam! Come to
Bu arada arkadaşlar Pam yenilendi. E, yani güncelleme geldi arkadaşlar. Belki bu e, kanalda çekebilir. Onun videosunu da çekeriz biz. Bu kanal e, videosunu atarsa biz de buradan izleriz. Hadi devam.
We can do this! Tough as nails, hard as a rock. Smack attack!
No, God! No, God, please, no!
Aa, yeni çıkan karakter arkadaşlar. Çekmiş aslında, baksana.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside?
Sorry, noob.
Arkadaşlar şey oldu, dondu gene. Gerilettim şimdi. Siz görmediniz diye.
Run! Run!
Mister Bat wants to play.
Check out my guns! Ow! Primo!
Let's go!
Yeah! Woo! Let's go! I'm joking! Stop! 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 Stop the break! Stop! Stop! Stop!
Bu e, şey de var arkadaşlar.
Bullet storm!
O aksesuar ismini unuttum şimdi.
Mortis the Magnificent!
O aksesuar bende de var arkadaşlar.
Watch out! Here I come!
Bayağı işe yarıyor yani.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, no.
Ya reklam geldi ya. Nubu nubu oyunu ya. Noob oyunları. Noob oyunu yani. Hadi.
No.
Primo! Ha ha ha! You lose!
You're the last one. Complete the.
My, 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 my.
Thank you.
Hey, show some respect.
Don't run away from me!
Arkadaşlar az önceki bana hep oluyor. Enerjiyi alıyor, kendi tam alacakken öyle öldürüyorlar. Çok sinir bozucu bir şey.
Time for trouble. Who wants some T N T?
Boom! Headshot! Hey, what happened?
<laughs> Such a noob.
Wow, that was shit.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu e, şu günde atıyorum. Yani on üç Mayıs'ta atıyorum. Siz on dört Mayıs'ta izleyeceksiniz. Çünkü e, ben yarın demiştim. Yarın atacağım yani. Her gün her gün video. Ama bir hafta atmadığım için böyle sık sık atacağım bu hafta. Sonra gene aynı şekilde iki günde, üç günde devam ediyoruz. Kasmasın diye yaptım arkadaşlar. Fazla bir şey değişmiyor zaten. Kendi kalesine attı ya. Onu yapan çok kişi var arkadaşlar. Bize de yaptılar. Herkes en az bir kere yaşamıştır yani o kişileri. Kendi kalesine atanlar da var. Böyle bir bug var arkadaşlar. Düzeltildi mi? Daha yeni güncelleme geldi ama bilmiyorum.
Racks on me, right? New racks, new racks, new racks, new racks, new racks on me, right? I might spin it, I might spin it, I might spin it, I I might spin it, I might spin it, I might spin it, I Buy an island once I get the advance. Buy an island just to give me a tan. Count money with my feet in the sand. I do what I want, that's beyond what I can. Ayy, windows tinted, can't see in it. In that brand new ride. Got no grilling, need no feeling. On my Colgate smile. Heartbreaker, no, I leave 'em on red. Break mine, that's like one of the head. Love hard, but I don't stand a chance. The cash in the way and it's up to my head. Ay, see the commas in my vision, my head spinning right. Got some drama, can't be with it, I'm just winning, I New racks, new racks, new racks, new racks, new racks on me, right. New racks, new racks, new racks, new racks, new racks on me, right. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I I might spin it, I might spin it, I might spin it, I New racks, new racks, new racks, new racks, new racks on me, right. New racks, new racks, new racks, new racks, new racks on me, right. I might spin it, I might spin it, I might spin it, I I might spin it, I might spin it, I might spin it, I Elephant way the trunk in the front. Jackie Chan way I do all my stunts. Lay the wood like I'm laying a bunt. Misunderstood, you can call it a bluff. Ayy, run up digits, I might spy. Palm is itching, cash is in it by the end of night. M C M, I'm not talking about crush. Back on me, I don't mean to be blunt. Stay low, keep it all in the tuck.
Bu reklamlar da çok bir dert ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. He, bu arada arkadaşlar şurada karakter var ya, Allah Allah. Şu karakter niye gelmediyse bir bekleyin arkadaşlar.
Hello, motherfucker.
Sonlarda herhalde. Hep sonlarda olur. Neyse arkadaşlar, öyle bir karakter gelecek dediler, gelmedi bu arada. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Gale geldi ama e, Gal Galır geldi ama şuradaki e, en öndeki var ya arkadaşlar. Galı'nın en önündeki. Ne derlerdi ya, robot şeklinde. Sprout'u demiyorum arkadaşlar. Sprout'u bilenler bilir. Leon da biliyorsunuz. Onun önündeki işte. O ikisinin önündeki. O o karakter gelmedi arkadaşlar. Gelecek dediler. Gösteriyordu. Ben gördüm yani. YouTuber'lar da. Ama fark etmediler mi bilmiyorum. Ben tam izlemedim herhalde. Çünkü izlemedim. <laughs> Tam izlemedim herhalde değil yani. İzlemedim çünkü. Tam. Hemen güncelleme gelince sabahleyin açtım arkadaşlar. Ama e, oyun herhalde bayağı paralı olacak yani, bildiğin paralı olacak oyun ileride. Kesin öyle olur arkadaşlar. Oyun paralı, e, para yükleyenlere işleyecek herhalde, YouTuber'lara falan. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bu arada benim kanal yakıyor arkadaşlar. E, teşekkürler bu arada, yani izlenmeler geliyor bayağı. Yanlış şeye girdim, pardon. Burada atacağım <laughs> video duruyor. Pardon ya, çok video uzadı. Heh. Şuraya basacaktım. Çarpı çarpı. Çarpıya basıyorum. Nereye giriyorsun kardeşim? Çık. beş dakika çekebiliyormuşum zaten. Video çekemem. Kameradan yani. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Çok uzattım videoyu ama yani. Burada yeni video attım arkadaşlar. Bunu görürseniz bunu da izle, e, izlersiniz yani. Buradan e, bütün videolar var mesela. En yüksek arkadaşlar şu Tuğra'la videomuz yirmi dört bin ya, yirmi dört bin Allah delirtti. Belki büyüyünce öyle olacak. yirmi dört bin, otuz bin. Ne bileyim yani. Belki olacak, öyle olacak yani. Şu an yedi abone. Çok e, güzel videolar atmıyorum yani. O kadar montajım iyi değil. Bilgisayarımdaki kamera iyi olsa ondan bayağı çekerim arkadaşlar. Ee, ekran kaydedici programı yüklenir zaten hemen. Onlar iyi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Sizlerle birlikte görüşürüz ve hadi bay bay.